Gelin sünnete. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Enes'e veriyor. Enes'e. Aynen Lokman gibi. Enes'e verdiği öğütler. Burada hadis kitaplarında şöyle bir şey var, onu da söylemekte fayda var. Bir anda mı söyledi? Parça parça söyleyip de bunu Enes daha sonra bir araya getirip bir bütün halinde mi bize aktardı? Bu ihtilaflı ama çok da önemli değil. Söz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüdür. Aktaran da Enes bin Malik'tir. Ne diyor? Nasıl söze başlıyor Enes'e? Oğul mu? Ya bu ne ye? Ama Allah Resulü de o letafeti bir şey söylemeli. Ya Uneys. Ne demek? Ey Enescik. Bakın ifadenin, hitabın güzelliğini görüyor musunuz? Ama sözün ilerleyen kısımlarında aynı hitap gelecek. Ya bu neye diyecek. Söze başlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ey Enescik. Bunu şöyle anlayalım Türkçe'de. Arapçadaki hitabı Türkçe'ye çevirirken Enes'im. Bunu derse insan erimez mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da merhamet üzerinde konuşuyor. Ne demiştir Enes'e ilk öğüt olarak? Ne demiştir? Şirk mi? Hayır. Onu aldı zaten Ümmü Süleym'in yanında. Şirk problemi yok Enes'in. Bakın meseleyi iyi anlayalım ki rivayet bize gerçekten söyleyeceğini söylesin. Enes Allah Resulü'nün huzuruna geldiğinde nasıl geldi? Mümin olarak geldi. La ilahe illallah dersini Ümmü Süleym'in mektebinde almıştı. Onun tevhid dersini almaya gereği yoktu. O onu alarak Suffa'nın mektebine gelmişti. O mektepte İlk olarak Efendimizin Enes'e söylediği şey şu. Ey Enes, sırrımı kimseye ifşa etme. Sır, sır taşı. Çocuklara eğitim mi vermek istiyorsunuz? Bunu yapın. Bazen sırlar verin. Sır meselesi aslında bir yönüyle hayatın birçok noktasında emanetin taşınması adına birçok şeyi öğretiyor. Ve Efendimiz Enes'e önce bunu söylüyor. Sırrımı ifşa etme. Ne olmuştu o rivayeti hatırladınız mı? Dersi dinleyenler hatırlayacaktır. Allah Resulü Enes oynarken eğilmiş kulağına bir şey söylemiş. Enes gitmiş, sonra gelmiş Ümmü Süleym sormuş ne oldu? Allah Resulü beni bir iş için gönderdi demiş annesine. Neydi o iş?
Anneciğim o Efendimizle benim aramda bir sır. Ne demişti Ümmü Süleym? Oğlum sakın sırrını kimseyle paylaşma. Şimdi 10 yaşındaki bir çocuğa nasıl bir sır verebilirsiniz? Sonra Allah Resulü'nün ne sırrı olabilir? Bu nedir? Terbiyedir işte. Efendimizin maksadı Enes'e bir sır taşıttırmak değil. O sırları zaten Ebu Huzeyfe'de sakladı. Enes'e yaptırma istediği şey bu işin talim ve terbiyesiydi aslında. Mesele bu. 2. Güvenilir ol. İkincisi bu. Birincisi sırrımı kimseye ifşa etme. İkincisi güvenilir ol. 3. 10 yaşındaki Enes'le konuşuyor. Bakın 10 yaşındaki bir çocukla konuştuğunu unutmayalım, ona göre anlayalım. Abdestini tam al ta ki koruyucu melekler seni sevsin ve ömrünün uzaması için dua etsin. Çocuğa söylenen bir söz bu. Çocukça bir söz aslında, değil mi? Bir büyüğe der misiniz abdestini tamam al? Zaten o abdesti öğrenmiştir, alıyordur. Ama bir çocuğa abdestini tam al ta ki koruyucu melekler seni sevsin, ömrünün uzaması için dua etsin. 4. Guslederken güzelce al. Böyle yaparsan günah ve hatalardan arınmış olarak çıkarsın. Namazın talimi mi, abdestin talimi mi? İşin öncesinde ne olmalı? Bugün namaz kılamayan insanların çoğunun aslında abdest konusunda sıkıntıları var, biliyor musunuz? Adamın gönlü var namaz kılmaya, abdest zor geliyor. Zaten münafıkların münafıklığını öğrenmek istiyorsanız kıldıkları namaza değil, aldıkları abdeste bakın. Münafıkların çoğu abdestsiz namaz kılar. Ayaklarını adam gibi yıkayan bir insanda nifak adına bir şey olmaz. Çok ince bir şey belki ama salihlerin bize öğrettiği şeyler bunlar. Abdest zor gelir insana. Yani gideceksin. Zaten bir abdest demek en az 15 dakika demektir. Ona ayırıyorsa namazda sorunu olmaz. Ve Efendimiz ne yapıyor? Bakın temelde abdest ve gusül noktasında bir talimi var orada. Enes'in üzerinden bize bunu öğretiyor.
Hocam bu sene abdest kullanmamış.
Bu sen niyetlenmişsin artık onu kullanmak.
Yok. <laughs> Mes kullanın canım, onu da Efendimiz öğretiyor bize. O ayrı bir mesele. 5. Bakın bitmedi. Abdest, gusül. Beşincisinde ne diyor? Elinden geldikçe abdestli ol. Zira bu takdirde melekler daima sana rahmet okurlar. Çocukça, çocuk lisanıyla Allah Resulü'nün talimi. Elinden geldikçe abdestli ol. Zira bu takdirde melekler daima sana rahmet okurlar. Abdest, gusül, abdestin devamı. Sıra neye geldi? Namaza. Namazında daim ol, onu asla bırakma. Eğer böyle yaparsan Allah'la bağını daima canlı tutarsın. Yine Efendimizin nedir? Onun lisanının, onun dünyasının algılayacağı üzere bize söylediği bir hakikattir. 7. Namazın içindeyiz. Rükû edince ellerinle dizlerini sıkı tut. Anladınız değil mi? Ellerinle dizlerini sıkı tut. Parmaklarını birbirinden ayır. Yani şöyle bitiştirme. Ne yap? Şöyle avuçla dizlerini. Dirseklerini yanlarına yapıştırma. Aç. Şöyle biraz dirseklerin ayrı olsun. Ey yavrucuğum, rükudan doğrulunca her uzvun tam olarak yerine gelsin. Yani şöyle yapma. Bir doğrul, dümdüz dur. Namazın talimi bu. Dümdüz dur, bir sükunet hali olsun. Ondan sonra zira Cenab-ı Hak kıyamet gününde rükû ve secde arasında bellerini tam doğrultmayanlara nazar etmez. Ey yavrucuğum, secde edince de alın ve ellerini tam yere koy. Alnın da ellerin de tam yerde olsun. Horozun yeri gagalaması gibi secdeden çabuk kalkma. Söyleyeyim değil mi bundan sonrasını da? Köpeklerin ve tilkilerin yatışı gibi de yere serilme. Yani Efendimizin bir çocukla konuşurken ifadeleri, onun anlayacağı şeyler, onun algılayacağı şeyler. Namazda sağa sola nazar atmaktan sakın. Namazın her halini de Efendimiz ne yaptı? Tarif etti. 8.
Evinden çıktığın zaman ehli kıbleden gördüğün herkese selam ver. Selamın talimi. Selamı aranızda yayınız. Oğlum kimseye selam verme. Kimseyle konuşma. Kimseyle şey yapma. Yok yok. Bakın ne diyor? Ehli kıbleden gördüğün herkese selam ver. Böylece selam verirsen eğer affedilmiş olarak eve dönersin. Her selam nedir? Allah'ın o insan üzerinde mağfiretinin bir tecellisidir. Şimdi bazı sahabiler ne yapardı biliyor musunuz? Selamu aleyküm demek ya da esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu demek bir duadır. Dua. Mümine dua etmek istiyor musunuz? Bu. Ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu demek selam verilenin karşıdakine duasıdır. Ashabtan bazıları bu duayı Efendimizle yapmak için yürüyorlar ya, geliyorlar Allah Resulü'nün karşısına selam veriyorlar. Efendimiz selamı alıyor. Biraz sonra o sahabe başka bir yoldan bir daha geliyor Efendimiz. Ya Resulallah esselamu aleyküm. Bir daha selam almak, bir daha dua almak için. Selam bu. Ve bunu ne yapıyor? Enes'e talim ediyor. Sen diyor ehli kıbleden gördüğün herkese selamı verirsen günahların affedilmiş olarak eve dönersin. 9. Ey yavrucuğum, kimseye karşı kalbinde kötülük tutmadan sabahlamaya, akşamlamaya çalış. Zira bunu yapabilirsen hesabını çok kolay verirsin. Sana ölümden daha sevgilisi olmaz. Çocuğa ölümü anlatmak nasıl bir şey? İşte bu. Anladınız değil mi? Kimseye karşı kalbinde kötülük tutmadan sabahlamaya, akşamlamaya çalış. Zira bunu başarabilirsen hesabını çok kolay verirsin. Sana ölümden daha sevgilisi olmaz. 10. Ey yavrucuğum, duayı çok yap. Zira dua muhakkak kazaları, belaları def eder. 10. öğüdü de bu. 11. Son. Ey yavrucuğum, işte bu benim sünnetimdir. Bu sana söylediklerim var ya, nedir? Benim sünnetimdir. Benim hayat tarzımdır. Benim hayatta aktardığım, hayatta yapmaya çalıştığım şeylerdir. Kim benim sünnetimi ihya ederse beni ihya etmiş olur. Beni ihya edene de cennette benimle olmak nasip olur.
Niye Enes bin Malik oldu ve din binasında böyle bir değer kazandı? Bundan alın. Muallimi Allah Resulü olunca elbette ki netice bu olacaktı. Dolayısıyla bakın, dikkat ettiyseniz Lokman'ın öğütlerini vermedi Efendimiz. O öğütler var zaten. Cevamiül Kelim ya o, onu zaten okuyacak Müslümanlar. Onun dışında bir de benim orada olan bazı şeyleri açarak, namaz gibi mesela, iyiliğin yayılması gibi mesela, bu tarz şeylerde de biraz daha meseleyi çocuk lisanıyla çocuğun algılayabileceği bir biçimde sunarak ne yaptı Efendimiz? Enes'in üzerinden bütün anne ve babalara evlatların nasıl yetiştirileceğini öğretmiş oldu. Allah duyanlardan etsin inşallah.